Tatil bölgelerine akın etmeden önce güzelleşmek isteyen kadınlarımız güzellik merkezlerinde yoğunluk yaşatmaya başladılar. Talep patlaması yüzünden randevulu çalışmaya başlayan güzellik merkezlerinde sıra bulmak için bazen haftalarca beklemek dahi gerekiyor. Özellikle de o protez tırnaklar için efendim bir ay sıraya bile giren var.
Daha kullanışlı oluyor, daha uzun süre gidiyor. Hem de daha güzel gözüktüğü için.
Seçtiğim renkleri güzel bir şekilde kullanabiliyorum.
Kalıcı ojeyi de şıklık ve e, zarafet benim için her zaman önemli olduğu için o yüzden tercih ediyorum.
Avrupa'da hızla yayılan kalıcı oje ve tırnak estetiği kadınların vazgeçilmezi oldu. Tatilde bakımlı eller isteyen kadınlar seyahat etmeden önce protez tırnak yaptırmak için güzellik merkezlerinin yolunu tuttu.
Jel tırnaklarla kalıcı ojeler suya dayanıklı ve uzun ömürlü olduğu için çok rağbet görüyor.
Kadınlar tarafından protez tırnak, kalıcı oje neden bu kadar ilgi görülüyor?
Kullanımı çok rahat olduğu için ve aynı zamanda artık çok daha bakımlı tırnaklar tercih ediliyor ve tırnak yiyenler için çözüm.
Kalıcı oje iki üç hafta arasında kalıyor. Protez tırnak ise üç veya dört hafta arasında kalıcılık gösteriyor.
Yani günümüzde artık bayanlar kendi tırnaklarından sıkıldığı için daha uzun, daha şık görünmesini istiyor. Bir de tatil dönemindeyiz biliyorsunuz. Yoğunluk protezde daha fazla.
Güzellik merkezlerinde yoğun ilgi nedeniyle randevu almak oldukça zor.
Protez tırnak ve kalıcı oje için talep çok yoğun. Biz bir hafta on gün öncesinden randevu oluşturuyoruz. Önümüzdeki aylar dolu, mesela yaz ayları. Ciddi bir yoğunluk var.
Randevular çok yoğun olduğu için bir ay gibi bir süre bekledim. Yeni bulabildim.
Ne yüksek maliyetler ne de randevu alabilmek için günlerce beklemek kadınları güzellik sevdasından vazgeçiremiyor.
Çünkü kadınlar her daim bakımlı olmak isterler. Bu yüzden maliyeti onlar için problem olmuyor ve her yere şık, güzel, estetik tırnaklarla katılıyorlar.
Daha kullanışlı oluyor, daha uzun süre gidiyor. Hem de daha güzel gözüktüğü için.
Kullanımı çok uzun. İlk gün gibi parlaklığını ve canlılığını yitirmiyor. Bir ay boyunca çok temiz tırnaklar ve hani ayda bir kere de yapıldığı için tercih ediliyor.